Ordu Büyükşehir Belediyesi Taşbaşı Sanat Alanı'nın açılışı gerçekleştirildi. Açılışa AK Parti Ordu Milletvekili Şenel Yediyıldız, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Rektör Ali Akdoğan ve çok sayıda sanatsever katıldı.
Biraz geciktim, kusura bakmayın.
Hazırlanan Taşbaşı Sanat Alanı'nın ve 32 değerli sanatçının birçok eserinin yer aldığı Demo adlı sergi açılışını gerçekleştireceğiz. Hepiniz hoş geldiniz.
Bugün gerçekleşiyor. 2008 yılında sevgili Uğurcan Ataoğlu ile birlikte hayalini kurduğumuz Ordu Taşbaşı Sanat Alanı projesi uzun, yorucu, umut ve umutsuzluğun bir arada olduğu yıllardan sonra nihayet bugün hayata geçiyor. Bir hayalle başlayan ama hiç vazgeçmediğimiz bir gerçek olarak bugün bizleri ödüllendiriyor. Taşbaşı Sanat Alanı yerel ve evrensel kültürler arasında bir köprü oluşturacak, toplumla iç içe yaşayan bir sanat merkezi olacak.
Halı fırını. Kişiliğimin yapı taşı, görgüm, kültürüm, sıcak yuvam, hayat boyu okulum.
Ordu, ben çocukluğumdan beri biliyorum ki sanatta, tiyatroda, müzikte hep önde olmuş vilayetlerimizden birisidir. Bugün bu tarihi mekanda o önde oluşun bir tarihini yazıyoruz. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Bakanımız Hilmi Güler Bey hayalleri gerçek yapıyor. Hayalleri gerçek yapan adam olduğunu burada bir daha daha gösteriyor. Teşekkür ediyorum.
Olmak üzere Uğurcan kardeşime, Emin kardeşime ve bütün sanatkar ve sanatsever Ordulu hemşehrilerimi saygılarla selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, bugün benim için çok çok önemli, çok anlamlı bir gün. Aslında çok çalışmalar yaptık, çok değişik anlar yaşadık bu ömrümüzde ama kendi mahallemde, doğduğum sokakta, Taşbaşı Mahallesi'nde, Menekşe Sokak'ta geçirdiğim günlerin şimdi neye dönüştüğünü, bir sanat merkezine dönüştüğünü görüyoruz. Bundan dolayı hepinize özellikle teşekkür ediyorum. Çünkü bu Ordu için, Ordu'nun Süper Lig'e çıkışı aslında bu sanatta. Dediğim gibi Ordu bütün güzelliklere layık bir şehir. Hatta daha fazlasına layık bir şehir. Ve biz de bunu gerçekleştirmek için elimizden geleni yapacağız. Çünkü sanatın evrensel bir dili var. Gönülleri okşayan mesajları var. Ve aynı zamanda da bir kalite belgesi olarak da bütün dünyadaki gelişmiş şehirler, ülkeler arasında bir böyle bir skalası var, bir cetveli var. Bu cetvelde Ordu çok önde.
Geniş bir şey alıyoruz.
Evet arkadaşlar, taşın hafızası var diyen Uğurcan Bey'in sözüyle hayırlı olsun diyoruz.
Sayın Bakanım buradayız.
Algılayan bir müzisyen olarak buradayım. Dün Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestramızla Sümela Manastırı'nın açılışındaydım. Bugün burada bir ordulu olarak sizde olmaktan onur duydum. Değerli bakanım, sayın başkanım, hürmet ediyorum ve bizi buraya davet eden, bizi burada buluşturan emektar insanlar, sevgili Emin Öztürk, sevgili Uğurcan Ataoğlu.
Arkadaşlar, senin resmini çekelim, amin ediyor.